Şu anda görüyorsunuz. Evet, biz de aynı şekilde dik durup aynı şekilde konsere de katılabiliriz, değil mi? Madem öyle, şimdi ise bu kısa, kısa mola için izin. Birlikte alanda bulunan diğer görevli arkadaşlar. Mavi bakıyoruz. O da değerli gelmiş. Bu büyük ihtimalle İstanbul. Evet. Bakın. Herkes
Türkiye haritası yerinde yerini almış gönüllülersiniz. Hepinize tekrardan yürekten teşekkür ediyorum. Öyle güzelsiniz ki Atatürk'ün Türkiye'si kadar güzelsiniz. O Türkiye ki her etnik kökenden ve inançtan vatanseverlerin omuz omuza savaştığı bir özgür, özgürlük mücadelesiyle kuruldu. Biz o özgürlük savaşçılarının torunları olmaktan onur duyuyoruz. Ve başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi minnet ve saygıyla anıyoruz. Ne mutlu ki doksan yedi yıl sonra bugün Zafer Bayramımızı kutlamak üzere bir aradayız. Bugünlere kolay gelinmedi. Zafer Bayramı'nın değerini anlamak için geçmişi hatırlamakta fayda var. Sevgili dostlar, bundan tam doksan yedi yıl önce bu topraklarda bir savaş yaşandı. Mustafa Kemal'in başkumandanlığında yirmi altı Ağustos'ta başlayıp otuz Ağustos'ta Dumlupınar'da zaferle sonuçlanan bir savaş. Tarihimizin en büyük zaferlerinden biri olan Başkumandanlık Meydan Muharebesi ulusumuzun kaderini belirleyen bir zaferdir. Bu zaferde Kurtuluş Savaşımız başarıya ulaşmış, silahlı mücadele devri kapanırken diplomatik mücadele süreci başlamıştır. Ülke topraklarının geri alındığı günü temsil eden otuz Ağustos, Türk milletini sömürge durumuna düşürmekten kurtaran ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasını sağlayan bir zaferdir. O, o nedenle bu zafer hepimizindir.
Dışarıda emperyalizme, içeride feodalizm, feodalizme karşı savaş vererek çağdaş Türkiye'nin temellerini atan Mustafa Kemal bizim için dünyanın en büyük devrimcisidir. Onun özgürlük savaşı ile ardından hayata geçirdiği devrimler dünyada bütün devrimci ruhların ilham kaynağı olmuştur. Dönemin şartları düşünüldüğünde gerçekten çok zor şartlarda yapılan devrimler toplumu adeta çığ atlatarak en ileri seviyeye taşımıştır. Kul zihniyetiyle yaşamış insanlardan yurttaş, feodal bir düzenden ulusal bir cumhuriyet yaratan Atatürk o cumhuriyeti de gençliğe emanet etmiştir. Bizler bugün Dumlupınar'da tarihin akışını değiştiren cesaret ve inancımızı yeniden hatırlamak için Cumhuriyet kazanımlarına her zaman sahip çıkacağımızı haykırmak için bir aradayız. Biliyoruz ki emperyalizmin bu coğrafya üzerindeki hayalleri sona ermedi. O az önce havada çekilen o fotoğraf o hayallere cevabımızdır. Biz Türkiye'yiz ve böyle çok güzeliz. Geçmişte olduğu gibi yine omuz omuzayız ve her şeye rağmen hala dimdik ayaktayız. Biz birlikteyken güzeliz ve hep öyle kalacağız. Ben sözlerimi tamamlarken sizlerin ve tüm ulusumuzun